<clears throat> Merhaba Kukiler. Bugün büyük uyku ustası Gırgır'dan güzel bir uykunun sırlarını öğreneceksiniz. Bir uykucu her yerde uyuyabilir. Bir ağacın dalında, televizyonun üzerinde, terliklerin içinde hiç fark etmez. Ama en iyi uyku için en önemli kural bir yatakta uyumaktır. İşte benim yatağım. Rahat, yumuşacık bir minderde uyumak gibisi yok. Bak nasıl da çağırıyor beni. Gel pisi pisi, gel pisi pisi, burada uyu pisi pisi. Senin yatağın bunları yapmıyorsa onunla bir konuşsan iyi olur. Ama dur, hemen yatma. Önce onu güzelce bir kontrol et. Bu yatak yumuşak mı, temiz mi, her şeyden önemlisi büyük mü? Hmm. Bir, iki, üç, dört, beş pati. Hiç fena değil. Bu büyük bir minder. Evet, evet. Şu an büyük bir minderle karşı karşıyayız bakayım. Hmm. Patilerim ve kuyruğum rahatça sığar. Hmm. Kuyruğum dışarıda kalınca çok rahat edemiyorum da. Ama bu tam istediğim gibi. Bu büyük bir minder. Harika bir uykunun habercisi. Hmm. Hop. Yine de büyük bir minderden daha çok sevdiğim tek şey daha büyük bir minderdir. Ta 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 tam. İşte bunun gibi. Hmm. Bu mindere rahat rahat sığarım. Hatta bir sağa, bir sola, sonra tekrar sağa yuvarlanırım. Ne de olsa uykuda ne kadar yuvarlanacağını bilemiyorsun değil mi? <laughs> İşte bu yüzden iri minderlere bayılıyorum. Ah. Hmm. İri bir minderden daha çok sevdiğim şey ise daha da iri bir minderdir. Hoppa! Oo, işte bunun gibi kocaman bir minder. Bu mindere rahatça sığarım. Hatta bir sağa bir sola yuvarlanırım. Dahası yanıma üç yumak, iki tane oyuncak, iki de arkadaş alırım. Ben böyle kocaman minderlere bayılıyorum. Iıı, iyi bir uykunun en güzel yeri büyük, böyle iri, hatta kocaman bir minderdir. Şimdi bu büyük minderi bulmuşken uyumazsam da olmaz canım. Bir uyku ustası böyle fırsatları mutlaka kullanır.